Kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Ben bomba gibiyim soranlar için. Teknoloji ve otomobilleri merak ediyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ve sıra Galaxy Smarttag 2'de. Şu an elimde. Muhtemelen Türkiye'de ilk sahip olanlardan olabiliriz. Bunun ne farkı var? Bunda şu fark var. UWB çipi var. Yani ultra geniş band çipi var. Bu ne işe yarıyor? AirTag'de aslında birebir aynı özelliklere sahip oluyor artık. Eğer Samsung S21, S20, S22 Plus, bir taraftan listeye bakıyorum, Z Fold 3, S23 Plus, Z Fold 4 gibi cihazınız varsa UWB çipine sahip. Artık SmartTag'i evin içinde kaybettiğinizde noktasal olarak bulabileceksiniz. Güzel haber, artık SmartTag'in herhangi bir neslini Samsung'un web sitesinden takip edebiliyoruz. Bununla ilgili ufacık bir tanıtım yapacağım. Ona bakarız. Yine bir güzel haberimiz var. AirTag'leri de kullanıcılar kendi arasında paylaşabiliyor. Örneğin bana tanımlı olan AirTag'i mail adresi veya telefonuyla başka bir arkadaşımla paylaşabiliyorum. Bu vesileyle aracımı, çantamı veya artık AirTag'im neredeyse bunu benim arkadaşım da görebilir durumda. Kutuyu açıp bir içine bakalım. Çok büyük bir sürpriz beklemiyorum içinden. Çok fazla video izlemeden bodoslama satın aldığım için acaba içinden ne çıkacak, bir sürpriz beni bekliyor mu diye bakıyorum. Evet. Bir tane sim kart çıkartma iğnesine benzeyen bir iğne ve bu pili çıkartmaya yarıyor anladığım kadarıyla. Smarttag çok havalı ya. Gerçekten bu sefer güzel yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Muhtemelen şu hikayeyi çıkardığımızda tanıtma süreci başlayacak. Onu birazdan yapacağım eş zamanlı. Güzel. Hoşuma gitti açıkçası. Evet. Daha önce bol bol incelediğimiz Airtag. Kamera da burada. Evet, güzel. Smarttag birinci nesil. UWB çipi olmayan nesil. Evet, pilot dostlara selam bu arada. Galaxy Smarttag 2. Evet, şimdi Samsung telefonu elime aldım. SmartThings uygulaması cihazınızda yüklü olması gerekiyor. Bunu biliyorsunuz zaten Play Store'dan SmartThings diye bulabilirsiniz. Ben de bu uygulama yüklü.
Burada çok basit bir şekilde cihaz ekleme var. Şu an işlem başlamak için şuradaki mavi kısmı çekeceğim. Bir sinyal sesi aldım. Bu arada eş zamanlı direkt Samsung telefonum gördü. Çok ilginç. Ekle butonuna bastım. Konum bilgimi kullan. Zaten olayımız bu. Çok hızlı kuruluyor. Daha önceki Smarttag biraz daha yavaş kuruldu diye hatırlıyorum. Tuşa basıyorum. Ve hazır. Çok güzel. Bağlanır bağlanmaz güncelleme istedi. Onu bak.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of Time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
Yanımızda değil, çok ilginç. Bu arada canlı olarak yaşanan problemi kaydetmiş oluyorum. Güncelleme sonra Smarttag 1, evet. Şu an sesi duyuldu, muhtemelen kendine geliyor. Evet, bağlandı, güzel. Bir miktar beklemek gerekiyormuş. Şu an farklı zil seçenekleri var. Bir önceki Smarttag'te nasıldı açıkçası merak ediyorum. Çok da hatırlayamadım. Güzel, onda da seçenek fazlaymış. Dediğim gibi Smarttag 2 gayet hızlı birinci nesile göre. Yapılan işlemlerde de bu hız fark ediliyor. Bu arada çok güzel, Smarttag'imizin pili bitti. Şu an ben de tanışıyorum açıkçası. Smarttag 2 çok hızlı yanıt veriyor. Örneğin ses çal dediğimde direkt ses ulaşırken Eski Smarttag'imde ses çal dediğimde mesela ne olacak? Fena değil. Demek ki o ilk bağlantının yavaşıymış. Şu anda yine görece hızlı çalışıyor. Genel olarak kurulum böyle. Çok büyük bir fark yok gördüğünüz gibi birinci nesille. Cihazı SmartThings'ten ekliyorsunuz. Uygulama şu. Buradan artı dediğinizde düzeliyor. Şu ismini de ben değiştirmek istiyorum. Bilemiyorum değiştirebiliyor muyum ama düzenle. Smarttag 2 yaptım. Güzel, tabi bunu birazcık kullanmam lazım. Şu anda gördüğüm kadarıyla öbür cihaza göre daha kompakt bir yapıya sahip. Bu bir avantaj. Hani görece hızlı çalışıyor gibi. Sesler biraz daha böyle polifonik gibi mi nedir? Mesela bir daha bakayım mı? Bu Smarttag 2'den gelen sesti misal. Karşılaştırmak için Simple 2'yi seçelim yine. Benzer ses olsun. Bu da Smarttag 1'den gelen. Şimdi tekrar karşılaştırıyorum. Smarttag 2'nin sesine bakıyorum. Ses anlamında da bir miktar yüklü. Yüksek ses. Güzel, ben de cihazlarla yeni tanıştım. Açıkçası şu an hani bir hız farkı ve ses yüksekliği farkını buldum. Evet, şeklen zaten farklı, onu da biliyoruz. Beklentim ve reklamında, pazarlamasında sunulan Smarttag 2'nin pilinin bir miktar daha uzun gitmesi. Ben şimdi bu cihazlarla bir takım testler yapacağım. Sonrasında yine sizlerle daha uzun dönem paylaşım yaparım. Kurulum güncellemeler dahil yaklaşık 5 dakika sürüyor. Uygulamayı açtığımda evet, en sona yenisi geldi. Burada haritada görüntüleme var. Telefonu bul veya tableti bul. Bu şu şekilde çalışıyor. İki kere tıkladığımda telefon çalmaya başlıyor. Yani ev içerisinde cep telefonumu kaybettiğimde Smarttag elimdeyse kolay bir şekilde telefonumu bulabileceğim. Az önce birden çok test ettiğimiz zil sesleri zaten buradan değiştiriliyor. Burayı tekrar gezmeye gerek yok. Burada yüksek ses diyor, düşük sese alınabiliyor. Haritaya bastığımızda da şurada gözüküyor. Smarttag'in konumunu gösterecektir.
Bir önceki Smarttag ile Smarttag 2'yi hızlıca karşılaştırmak gerekirse bu çok daha tombul gözüküyor. Birazdan ölçülerini de yine ekrana koyacağım. Sizler de ölçüleri göreceksiniz. Bu biraz daha ince, daha fit. Bunun plastik kalitesi de biraz vasata yakındı açıkçası. Daha plastik hissi var. Bunda biraz şu metal aksamla da keyifli olmuş. Ses bunda oldukça daha farklı. Yani Smarttag 2'de daha farklı ve daha kaliteli gözüküyor. Evet, Smarttag'te de bir takım sesleri, aynı sesleri alıyoruz ama kalite biraz daha düşük, fark ettiniz ve daha güçlü değil. Başta da söylediğim gibi arabalara ve teknolojiye merakın varsa kanala abone olmayı unutma.